Merhaba sevgili izleyiciler. 2022 yılı açılımlarıma devam ediyorum. Önümüzdeki yıl içerisinde kolektifin bilincine, topluluğun enerjisine en çok uyan, izleyen kişinin niyetine alıp kabul edeceği, rezone olacağı açılımlar yapmaya devam ediyorum. Daha önce iki video yayınladım. İlki kariyer ve başarı alanındaydı. Bunu da sembollerimden kura çekerek yapıyorum, belirliyorum. İkincisi de aşk açılımıydı. Şimdi kalan sembollerimi tekrar hatırlatmak istiyorum. Eğitim, sağlık, aile ve sosyal ilişkiler ve para alanında hangisi çıkacaksa kuramızda onun için açılım yapacağım. Bunların hepsine yapacağım. Şimdi karıştırıyorum ben bu sembolleri. Hangisini seçersek 2022 yılında bu alanda ne tür gelişmeler bizi bekliyor? Bununla ilgili açılımımı bu videoda yayınlamış olacağım. Karıştırdım. Bir tanesini seçiyorum. Şunu seçiyoruz. Aile ve sosyal ilişkiler. İlişkilerimizle ilgili, sosyal çevremizde, arkadaşlık ilişkileri, aile ilişkileriyle ilgili 2022 yılında bizleri, topluluğu neler bekliyor bir bakalım. Öncelikle destemi karıştıracağım güzelce. Topluluğun bilinci demek enerjisi en yüksek olan durum neyse, topluluğun en büyük kesimi neyse ona hitap eder ve bu videoyu izlediğinde kendiyle etkileşim kuran herkesin açılımı olarak düşünebilirsiniz bu tarot okumasını. Destemi karıştırdım ve diyorum ki yeni yılda, 2022 yılında bizleri genel olarak aile ve sosyal ilişkiler açısından neler bekliyor diyerek kestim. Evet. Öncelikle 3 kartla başlıyorum. 3 kartla bir özet çıkaracağım. Sonrasında da detay alacağız. Evet, bir süredir özellikle aile ilişkilerinde ataerkil baskılarla yani baba, amca, aile büyükleri daha böyle eril enerjilerin baskıları altında bulunduğu için kendini biraz kuşatılmış, özgürlüğünden ödün vermiş veya esnek hareket edemiyor gibi hisseden ve bu durumdan dolayı içi kararmış, geleceğe çok da ümitle bakmayan bir haldeyken bu halden kurtulma, biraz daha esnekleşme durumu söz konusu. Aile ilişkileri açısından, sosyal ilişkiler açısından da biraz daha rahat hareket edebilme, kendine güven, Daha rahat iletişim kurma ve insanlarla sosyalleşebilme durumuna geçiş var. Öncelikle verdiğimiz kadarını alma, sevdiğimiz kadar sevilme, saydığımız kadar da sayılma özellikleri ön plana çıkıyor. Bazı arkadaşlarımızı veya bazı kişileri hayatımızda bize rahatsızlık veren veya istediğimiz şeyleri yapmaktan bizi alıkoyan bazı kişileri hayatımızdan çıkartacağız 2022 yılında. Bu yıl bizim ilişkiler anlamında tam bir zafer yılımız. Başarı kazanıyoruz. İlişkilerimizde sağlıklılaşma ve daha iyiye doğru gitme, daha çok sevilen, istenen, aranan birisi olma yolunda gidiyoruz. Daha böyle insanlar tarafından davet edilme, davetlere gitme, topluluğun içerisinde daha çok bulunma ve bu konuda istenilen, aranılan kişi olma özelliklerimiz mevcut. Aile içerisinde de keza öyle. Daha çok gezme, tozma, yeme, içme eylemlerini gerçekleştirebileceğiz. Hep beraber daha mutlu olunacak. Birazcık daha para durumlarıyla da ilintili olarak biraz daha esnek davranabileceğimiz bir dönem. Aynı zamanda aileden özellikle bizim hoşumuza gidebilecek, bizi mutlu edecek yaklaşımlar ve eğilimler, biraz daha kırgınlıkların azalacağı bir dönem. Hep çok güzel açıldı bu zamana kadar. Ama bunun dışında özellikle aileden ayrılmak isteyen, evinden uzaklaşmak isteyen, okumak için olsun, çalışmak için olsun, gitmek isteyen kişilerin gitmesi, ayrılması veya küskünlüklerle beraber ayrılıklar da yaşanabilir. Onu da söylemek durumundayım. Daha ayakları yere basan, daha kendine özgüveni olan bireyler haline gelme durumu söz konusu. Sürpriz bir gelişme yaşıyoruz 2022 yılında ilişkiler konusunda. Birazcık bu yeni oluşumda bizi zorlayacak olan şeyler de olacak. Yeni ilişkilerde o dostları tanıma, arkadaşları tanıma veya iş ilişkilerinde özellikle mücadele vereceğimiz bir dönemde yaşamamız olası. Özellikle iş ortamında birazcık daha keyifli, daha kendini ortaya koyabilen, isteklerini dile getirebilen bireyler haline gelip keyifli bir iş ortamı yaşayabiliriz. Bunun dışında tabii ki ilişkiler içerisine aşk ilişkilerini de katabilirim. Gönül birlikleri, gönül dostluklar anlamında da kalbini vermiş olan insanlarla karşılaşma olasılığımız yüksek. Ama küslüklerde olacak, bunu da söylüyorum. Yani 2021'de kalıp 2022'ye almak istemediğimiz, bırakıp da onunla beraber yola devam etmek istemediğimiz, sırtımızı döneceğimiz kişiler olacaktır. Bazı haksızlıklara uğramış durumdayken o haksızlıkların telafisi ve karması mümkün 2022'de. Özellikle 2022'nin başında insanların bazılarını elemek, sonrasında da hayatımıza yeni insanlar almak durumu var. Biraz cesaretli olmamız gerekiyor ilişkiler anlamında. Özgüven konusunda biraz elimizi taşın altına koymamız ve cesur olmamız gerekiyor. Yurt dışına gitme ya da şehir dışına gitme gibi planları olanlar için yeni oluşumlar, yeni çevrelerde biraz daha cesur olmak ve yeni arkadaşlıklara, yeni sosyal ve iş ilişkilerine hazırlıklı olmak gerekiyor. Çünkü böyle hareketli bir yıl olacak. Bir süredir beklemede ve askıda kalmıştı çünkü gerek pandemi dönemi olsun, gerek ekonomik sıkıntılarla olsun bazı mobilite anlamında hani bazı gitme gelmelerimizi engellemiştik veya askıya almıştık. Bunların artık hayata geçme zamanı geliyor 2022 yılında. Ve kutlamalar, düğünler, nişanlar, nikahlar, bu tip topluluklara katılmamız çok daha olası. Yepyeni bir sosyal hayata ve ortama girme durumu söz konusu. Eski düzenden kurtulup yepyeni bir sosyal camiaya ve çevreye girişimiz söz konusu diyebilirim. Birazcık duygusallığımızdan uzaklaşmamız gerekiyor. Yani çok duygusal yaklaştığımız veya işte hep verici olduğumuz ama karşılığını göremediğimiz ilişkilerden sıyrılıp artık daha mantıkla, daha herkesin kendi öz yaşamı olduğu, hayatlarına tamamıyla bizi sokmak istemeyişlerini anlayışla karşılayacağımız, daha olgun davranacağımız bir yıl olacak diyebilirim. Onun dışında özellikle iş hayatındaki gelişmeler, ilişkiler çok daha ön planda olacak. Olgunlaşacağımız bir yıl oluyor 2022 yılı ilişkiler anlamında. Daha olgun, daha rasyonel, daha duygulardan uzaklaşmış bir yıl çok baskın. Özetlemek gerekirse aile ilişkilerinde özellikle daha özerkleşeceğimiz, esneyeceğimiz, bazı insanları geride bırakacağımız, 2022'ye sokmayacağımız bir yıl olacak. Daha duygusallıktan uzaklaşmış, daha rasyonel düşünen, ilişkilerini daha mantık çerçevesine ve herkesin kendi özel yaşamı olduğu saygısının bilincine vararak yaşayacağımız bir yıl olacak. Ayaklarımız daha yere basacak ve özgüven içerisinde olacağız. Ama küslükler ve ayrılıklar da yaşanmayacak değil. İş yaşamındaki ilişkiler özellikle çok daha keyifli hale gelecek. Yurt dışına gitmek isteyen veya şehir dışına gitmek isteyen, yepyeni bir yaşam kurmak isteyenler için çok güzel bir yıl 2022 yılı. 2021'de yapamadığımız, çeşitli koşullardan dolayı askıya aldığımız bütün planlarımızı sosyal ilişkiler anlamında gerçekleştireceğimiz, hayata geçirebileceğimiz bir yıl olacak.
Oldukça böyle açık bir yıl görüyorum ben 2022 yılını sosyal ilişkiler anlamında. 2022 sosyal ilişkiler açılımında bu ipuçlarını topladım. Kolektifin enerjisine ve niyetine yaptığım bu okumada. Eğer kendinize de özel olarak açılım yaptırmak isterseniz, direkt bireysel olarak 2022 açılımları veya genel açılım veya sorularınıza cevap almak isterseniz bana 0539 238 1908 numaralı telefonumun WhatsApp'ına mesaj göndererek ulaşabilirsiniz. Ben mutlaka geri dönüş sağlayacağım. Telefon aramalarına dönemiyorum. Herkese şimdiden musmutlu güzel yıllar diliyorum. Kendinize iyi bakın.